Herkese merhabalar. Bugün size beni çokça heyecanlandıran ve bir o kadar da mutlu eden bir olaydan bahsetmek istiyorum. Ben bugün bir eğitime kaydımı yaptırdım. Bu kaydolduğum eğitim aslında bir kadın çemberi. Arzu ve Deniz diye iki tane kadın koç her mevsimin ruhuna uygun e, mevsim çemberleri hazırlamışlar kadınlar için. Ben şu anda kış çemberine kayıt yaptırdım. on altı Şubat'ta başlayacak.
Merhaba. Kış çemberimiz on altı Şubat'ta başlıyor.
Bu eğitimin bu kadar güzel olduğunu nereden biliyorum? Geçen hafta üç günlük bir oturumla ufak bir demosunu yaşadık bunun. üç gün boyunca birer saat otuz otuz beş kadar kadın bir araya geldik. Çemberin adı Hayalden Gerçeğe Doyumlu Hayat Çemberi'ydi. Hayallerimiz neler? Bunlara neden ulaşamıyoruz? Bilinçaltımızda engeller mi var? Ee, değersiz hissedip başlayamıyor muyuz? Cesaret mi edemiyoruz? Veya bu hayalleri, bunları neden istiyoruz? Kendimizi mi gerçekleştirmek istiyoruz? Görünür mü olmak istiyoruz? Ait mi olmak istiyoruz? Ee, acaba çocuklukta eksik kalan bir şeyleri mi tamamlamaya çalışıyoruz? Çocukluk yaralarımız mı var? Ee, bayağı bir bilinçaltımıza <laughs> indik, ciddi ciddi konuştuk. Yani bu üç saatlik eğitimde bu kadar çok şey olduysa ben on beş saatlik eğitimde neler olacak bilmiyorum. on beş ila on sekiz saat sürecek, on on iki kişi olacağız. Şimdi bu çember çember diyorsun da nedir bu çember diyeceksiniz. Niye çember? Ee, şöyle seçmiş Arzu ile Deniz onu. Ee, geometrik olarak da zaten bir çemberin etrafına dizilmiş olan herkes merkeze eşit uzaklıktadır. Bizim kadın çemberimiz de aslında bir kız kardeşlik çemberi. Öyle ki yani başta koçlar olmak üzere pek çok insan kariyerinin e, üst basamaklarında. Ama hani kesinlikle hiçbir şekilde ünvan yok, etiket yok. Herkes birbirine eşit, kimse birbirini yargılamıyor. Zaten en güzel tarafı o. Çünkü hani yeri geliyor aileniz bile size hmm, öyle mi yapacaksın, yapabilecek misin, emin misin? Veya işte yakışıyor mu sana gibi şeyler söyleyebiliyor. Bu kadın çemberinde böyle bir şey kesinlikle yok. Herkes birbirini destekliyor, teşvik ediyor. Hatta herkes birbirine nasıl yardımcı olabileceğini düşünüyor. Hani hakikaten bir kardeşlik ortamı var. Kimse birbirini yargılamıyor. İşte kimse hmm falan yok, öyle bir şey. E, dolayısıyla hani içinde kendinizi o kadar rahat hissediyorsunuz ki evde olmak gibi bir şey. Yani ait olduğunuz yerde hissediyorsunuz. Olduğunuz gibi kabul edilmek gerçekten çok güzel bir şey. Ben bu eğitime girerken e, ilk başta çok güvensizlikler içindeydim. Bir, bir defa hayatımın çok belirsizliklerle dolu bir dönemindeyim. E, artık böyle bir şeyden tad almıyordum, işte bir şey yapmak istemiyordum, üretken değildim. Bu çemberden sonra böyle resmen içimde sönmeye yüz tutmuş bir ışık tekrar parlayıp Baya, bana yolu göstermeye başladı. Enerji o kadar yüksek oluyor ki ister istemez yüzümüz <laughs> gülüyor ve hepimizde bir gülümseme var. Yani şey gibi anlaşılmasın ama toplandılar, makara yaptılar gibi anlaşılmasın. Çünkü yeri geldi ağladık, yeri geldi böyle aslında canımızı acıtan ama sıkıca tutunduğumuz şeyleri bırakırken ciddi çaba sarf ettik. Konsantrasyon gücü gerekti. Yani ben kendi yaşadıklarımdan bahsediyorum. Ama biz o çemberden her defasında daha güçlenerek çıktık. Yani birbirimizin enerjisiyle hepimiz birden yükseldik. Yani çemberin sonunda hemen telefonlar, sosyal medya <laughs> hesapları, alışverişler yapıldı. Ciddi ciddi kız kardeşlikler kuruldu yani. Şimdi benim kayıt olduğum kış çemberinde on altısında başlayacak olan iki buçuk saat olmak üzere haftada bir gün buluşacağız. altı hafta boyunca. on on iki kişilik gruplar olacak. Bir sürü konudan konuşacağız. Eril dişil dengelenmesinden konuşacağız. Ee, çabasız yaratım diyor Arzuyla Deniz. Ee, hayallerimizi imgeleyip sonra onların olması için bir alan açmaktan bahsediyorlar. İçimizdeki değersizlik duygusunu yeterlilik, değerlilikle değiştirmeye çalışacağız. Bunlar benim en çok aklımda kalanlar, e, en çok ihtiyacım olanlar. Tabii ki hepimizin ihtiyaçları farklı ama ben sunumdaki konulardan <laughs> bunları hatırlıyorum şu an size aktarabileceğim sadece. Yani beni bu kadar coşkulandırıyor ve heyecanlandırıyor çünkü ben bunu yaşadım. Üç günlük de olsa tat. Bir kere sadece o çemberin içinde olmak bile o kadar iyi hissettiriyor ki bir de hani Arzuyla Deniz gibi profesyonel iki tane koçun rehberliğinde böyle ciddi sorunlarınıza eğiliyorsunuz. Yani güçlenerek çıkmamanız mümkün değil. Yani ben ilk eğitimin ertesi günü, ilk dersin ertesi günü uçuyordum. Resmen bulutlardaydım. Ve yani bu her seferinde üst üste üst üste geldi. Üç günün sonunda yapmak istediğim şeyleri yapmaya başladım. Ama daha çok yolum var. Onun, onun da farkındayım. Yani mesela benim onaylanma ihtiyacım varmış. Bunu fark ettim. Ve e, sonrasında kimsenin onayına ihtiyacım yok. Ben kendim değerliyim zaten. Onay olmadan da sevilmeye layığım. Ben kendimi sevmeliyim esas gibi. O anda böyle tınk bir şeyler oturuyor yerine. Kim bilir daha fark etmediğim <laughs> hangi problemlerimi çözeceğimi düşünüyorum. Yani bilinçaltımızın nelerle dolu olduğunu ben gördükçe şaşırıyorum. Sonra hepsini tek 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 çözeceğiz inşallah. <laughs> Arzuyla Deniz'in Instagram hesabı hem sen hem ben. E, web siteleri de hem sen hem ben nokta com. E, dilerseniz benim kanalımla ulaşabilirsiniz. Dilerseniz ben açıklama kısmına da link bırakacağım. E, sorularınız olursa bana da yazabilirsiniz. E, bundan sonra da ben sürekli olarak anlatacağım. E, her dersten sonra neler yaşadığımı, nasıl ilerlediğimi, nasıl geliştiğimi.
Eminim, e, bayağı bir değişim olacak bugünkü benle altı hafta sonraki ben arasında ve, e, umuyorum <laughs> artık hep başarılarımı göreceksiniz benim. Çünkü ben yapmak istediklerimi yapıyor olacağım ve bunun için beni destekleyen iki tane harika koçum ve, e, on on iki kadar da kız kardeşim daha olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yaşasın kız kardeşlik.